eniyiemlakçı net. Emlakçılar da zor bir dönem geçiriyor. E, marka emlakçıların capper ya da maksimum ücret dediği Remax'ın maksimum, Keller Williams'ın da capper olma ücreti dediğimiz ücretler yeni yılda çok zamlandı. Bu piyasaların kilit olduğu durumlarda birçok kişi buna dayana, dayanamaz. İşte görüyoruz çevremizde de ben buranın şöyle emlakçısıyım, böyle emlakçısıyım diyenler iş yapamadıklarını nereden anlıyoruz? Firmalarını bırakıyorlar. Yapamazlar, e, dayanamazlar. Çünkü e, çoğu zaten gazla ve bir başkasının e, arkasından dolaşmayla bu zamana kadar hayatlarını sürdürdü ve hala da böyle sürdürüyorlar. Buranın gerçek yüzünü Başakşehirli birkaç dürüst emlakçıdan, benden öğrenebilirdiniz. Ben artık kimse hakkında konuşmam. Gene de hisleriniz sizi asla yanıltmaz. Burada kimin ne olduğu çok bellidir ama görmek isteyen anlayabilir. Hoşça kalın.